Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, e, masamdaki şeyleri gösteriyorum.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Lina'nın masasında kuromili ne var? Onları çekiyoruz. Hadi başla.
İlk başta böyle squishy koleksiyonumu göstereceğim. Bir tane böyle Kuromi ve My Melody'den bir tane squishy yaptım.
Evet. Evet. Çok güzel olmuş. Ha, içinde pamuk var.
Evet. İkincisi de böyle. Bunun shorts'unu çekmiştik. Çok tatlı bir Kuromi.
Evet, bunu da Lina yaptı. Böyle.
En güzel squishy bu. Böyle bir tane ketçap squishy.
Evet. Bu da ketçap squishy'si arkadaşlar. Böyle sıkıyorsunuz ama alttan ketçap çıkmıyor.
<laughs> Evet.
Evet. Başka ne var?
Şimdi böyle bir tane şöyle göstereyim. Şöyle adam var, pizza yapıyor. Ama bunların hepsini yapmadım.
Evet. Pizza yapan bir küçük adam.
Bir tane de böyle Kuromi ve My Melody'nin evini yaptım. Böyle squishy.
Evet. Bunlar bayağı olmuştu yapalı Lina. Bunlarla oynuyor bazen.
Ama eşyaları yok. Sadece onları da bir gün keserim.
Evet. Küçük Kuromi.
Şimdi ikincisi de böyle oyun konsolu yaptım.
Evet. PlayStation oyun konsolu.
Bir tane böyle.
Böyle bir dondurma. Yok. Hayır. içecekmiş.
Evet, içecek. Böyle bir tane şey yaptım. Ee, sütten, çilekli sütten oluşan bir ev yaptım.
Yastığın arkasına şeyler üstüne oturma sakın. Gel. Ah, bu da kırılmış.
Evet.
Böyle bir tane de Kuromili bir squishy yaptım.
Böyle bir şey. Evet. Ver bakalım. Tamam, onlara geç Lina sen. Diğerlerini göster. Buradakileri.
Şöyle iki tane küp var arkadaşlar.
Evet. Zeka küpünü de Lina çok seviyor arkadaşlar. Bu daha tatlı renkleri var.
Bir tane de renkli. En güzeli bu.
Evet. Şu an karışık onlar.
Şimdi böyle ee, nasıl tüylü.
Böyle bir anı defteri.
Tüylü. Bunu kıyamıyorum yazmaya. Şöyle birkaç tane süslü böyle.
Evet, içine bakalım.
Bu kadar.
Evet, bunu yeni aldığı için fazla doldurmamış. Böyle peluş. Çok tatlı bir defter.
Böyle burada da bütün kartlarım var arkadaşlar.
Oyun kartları var arkadaşlar. Burada Squid Game'in ve Kuromi'nin.
Kuromi. Şöyle Squid Game. Şunları göstereyim. Şöyle Hello Kitty. Şunlar karışması. Şöyle bunun adını bilmiyorum ama Sanrio karakterlerinden. Şöyle.
Şöyle bir tane de Hello Kitty yine var. Şöyle Kuromi.
Evet.
Yine bilmediğim bir karakter.
Bunlar puanlarına göre oyun oynuyorlar arkadaşlar. Puanı yüksek atan alıyor. Mesela bunun üzerine bunu attığınız zaman ikisini alıyorsunuz. Devam et Lina. Kartlar. Tamam.
Kartları şöyle koyalım. İkincisi de bu çok güzel bir kar küresi.
Evet. Aç bakalım. Evet. Böyle bir kar küresi. Kuromili.
Çok güzel.
Evet. Çok tatlı.
Şöyle bir tane de kapatayım mı?
Kapat.
Şöyle bir tane de kumbara. İçinde para var.
Evet. Bu Lina'nın kumbarası. Anahtarlı.
Şey anahtarı da burada.
Anahtarı da burada. Evet. Ben Lina'ya hediye almıştım.
Şöyle bir tane de kuromili bir parfümüm var.
Kuromili parfüm kokusu çok güzel arkadaşlar. Bunu Civil'de falan bulabilirsiniz. L C Waikiki'de. Çok tatlı bir kokusu var.
Kuromili. Şeker, şeker.
Evet, şeker kokulu.
Şöyle kapatalım. Bir tane de böyle kuromili gece lambası var. Bunu da açalım.
Evet, onu da açalım.
Böyle çok tatlı.
Evet, böyle kuromili. Küçük bir... Evet, böyle arkadaşlar.
Şöyle bunu biliyorsunuz. Bunu göstermeme gerek yok.
Evet.
Temu'dan almıştım.
Başka bir şey var mı? Ha, böyle bir açacağı var ama bu kuromili değil. Lina buna kuromili sticker yapıştırmış.
Bu tek pembe.
Böyle bir kalem açacağı.
Şimdi burada böyle kendim bir tane kuromili ve, ve marmelateli
Evet, bunu da geri dönüşüm malzemeden yapmış Lina.
öyle bir kalem.
Bisküvi kutusundan yapmış. Evet, böyle stickerlar yapıştırmış. Kalemlik yapmış. İçinde de yine kuromili kalemleri var.
Evet. Böyle güzel kalem.
Evet. Var mı başka bir şeyin Lina?
Başka şu ojeleri göstereceğim. Bunlar oje değil bu arada. Ojeli kalemler.
Evet, bunlar da ojeli kalemleri. Böyle küçücük.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz.